Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Mortal Kombat oynayacağız. Ne alalım? Sub-Zero alalım.
Hı.
Oo, karşıda Rayden var.
Baba kadın şey. Ben çektim. Baba bu da bir şeydi. Sen
Oo, Rayden'i tuttuk attık. Rayden'i bir daha attık. Ve ilk roundu kazanıyoruz.
kazandık. Beş oldu. Bir. Baba kardeşi çekme.
Dur bakalım babacım.
Ya. Baba beni öldürüyor. Baba buldu beni. Bütün az kalmıştı ya. O da yok ya.
Oo, babacım dayak yiyoruz şu an.
Yok baba.
Dur atmam lazım bunu. Yumruk atıyorum ama.
Ya.
Gel birlikte oynayalım gel.
Hayır, ben burada oturacağım. Hayır.
Ama o zaman kamerada seni göremiyorlar.
Baba kork. Aa. Vurdu. Kaç. Baba kaç nerede? Yukarı. Heh, oraya oturdu. Baba o da yok bak. Baba, anne de yok bak. Hadi ya.
Dur babacım yumruk atıyorum ama adam ölmüyor.
Adam
Oo, yakaladım.
o da kardeşi. O beni öldürecek ama. Sonra yolmak kat. Baba yolmak kapattı ya. 5 vurdu. O da 5 vurdu. O da 3 vurdu. O da 3 vurdu.
Babacım almam lazım.
Aa. Baba o bir kere vurdu değil mi?
Yumruk atıyorum, yumruk atıyorum ama yumruğumu...
Baba şey yapamıyor ama.
Bak nasıl oldu be.
Kazandık babacığım.
Kazandık. Baba kız istiyorsun.
Çak.
Baba kızı seç hadi. Baba kızı seç ya.
Kano var karşıda.
Ama kavulur mu?
Babacığım karşıdakinin adı Kano.
Kavulur. Kavulu bize. Nasıl bir şey? Olur.
Kano'yu yendik. Çak.
Kavul yedik. Bak 5-6 oldu. Biz kazandık.
Evet babacığım.
Artık kazandık.
Oo.
Bu. Oğlum kızlar neler yapıyor? Soru. Diyor ki baba bizi bu kadar öldürüyor ama değil mi? Bak biz kazandık. Aa, büyük ki.
Oo, blokladı bizi.
Yukarı. Yukarı ya. Bak. Abi yukarı ya. Biliyordu ne tekrar. Hadi.
Çak. Çak.
Biz kazandık.
Biz kazandık.
Biz.
Kano'yu da yendik.
Kavuğu yemin. Artık kazandı. O ne? O ne?
Adı
Dur.
Johnny Cage bu galiba babacığım.
Dördüncü. Dördüncü öldürme geliyor.
Kage'ymiş adı.
Dördüncü öldürmesi biz öldüreceğiz. O tepsi. Artık oldu. O da onu beş. O da altı oldu.
Sıkıştırdık duvarın dibine. Bu roundu da aldık babacığım. Çak.
Bak bardak yapıyorlar. Sen tutuş artık. Dik. Dik. Bir de babasını. 5
Hayır hayır. Dayak yememem lazım.
Dayak yemezse sonra öğrenmişsin. Babam nasıl?
Ne yaptı gibi tepe ya?
Oo.
Hiçbir şey baba yok bak. O canlıydı. Bak arkadaş geçti. Bak kaybeder diyor o ya. Bütün canlıydı var. Hadi.
Hop. Arkasından yakaladık. Ve son yumruk çak. Arda'm bu ne böyle?
Kocaman.
Kocaman bir dinozor. Evet güzelmiş.
He.
Al bakalım.
Babam durdu Tam durdu derdi.
Oo, Sub-Zero.
Çünkü dişi de çok süper. Tam ne?
Sub-Zero vs Sub-Zero.
Yapamıyor, yapamıyor.
Sub-Zero.
Yapamıyor. Karı
Kazandık. Bunu bırak, gürültü yapma babacığım.
Kazandık baba.
Şurada dursun.
Kazandık dinozor ver.
Bekle. Bir round daha var.
Bak baba. Nerede? Bak ağrısı diyor, ağrısı baba. Babam ağrısı değil mi?
Evet babacığım. Ben de hareket yapıyorum ona ama.
Ama kayıpları yapıyor. Ne istiyor ki? O bizi iki yaptı. De bak. Bunu.
Oo.
<laughs>
Hareket yapmayacağım artık.
Kayıtı yapma.
Hop. Atıyorum. Bir kere daha atarsam ölecek. Ve ben kazandım. Çak. Oo. Sonya.
Aa, biz mavi. Biz mavi. Dur. Bak mavi bak. Baba! Ayşe mavi değil mi?
Sonya bizi dövüyor şu an.
Savaşı dövüyor.
Hop. Yakaladım Sonya'yı. Bir daha yakaladım ve bir daha. Ve bir daha.
Kazandık babacığım.
Hayır, yavaş.
İlk roundu kazandık. İkinci rounddayız şimdi.
Baba yavaş seç hadi, o da seç.
Bak kızı dövdük. Ama kızlar dövülmez tabii normalde. Oyun bu sadece.
Hadi kızım deme ama. Büyük. Yok kadar et yapıyor. Baba kızı baba ama.
Dur babacığım, kızı dövmek zorundayım yoksa o bizi döver şimdi. Ama normalde gerçek hayatta kızları dövmüyoruz sakın ha.
Bütün camları yedi bile ama. Bütün camları yedi bile. Bütün camları yedi bile baba.
Yaşasın çak.
Bir daha derdim.
Kızı da yendik. Şimdi bakalım kim var.
Kim var?
Oo, Scorpion.
Koko. Koko. Kız nerede ki? Kız nerede?
Kızı yendik, kız gitti.
Allah. Ben istemiyorum bunu. Aa, canım.
Ateş de ettik adama.
Küstü.
Yerden bir kaydık. Çak. İlk roundu aldık harbiden.
Aa, bir daha derdim. Bak. Kendine düşüyor bak.
Oo, Scorpion hareket yapıyor babacım bize.
Soğuk karıtı yapıyor. Karıtı yapıyor. Değil mi? Baba karıtı yapıyor. Bu karıtı yapmıyor ki. O kaç. Kaç. Baba kaçar ki ya. Baba şunu da.
O Scorpion bizi yakaladı babacım.
Baba yakalamıyor. Onu uçur.
Tekme atacağım ona.
Uçur. Bak. Çok kadar da kapı. Tek kapı. Uçur kuş süper ama. Uçur kuş süper. Canlıyı. Aç kapı tamam. Hepsini kuş. Canlıydık. Canlıydı dedi.
Babacım bu roundu kazanmak zorundayız. Oo, ölü taklidi yaptı. Ama kazandık yine de.
Kaçırdı.
Yumruklarımız çok seri. Çak.
Bir tane falan hadi. Onlar da acaba. Değil olan.
Oo, Liu Kang.
İçeride diye. O da süper. O da büyük.
Patato pat pat.
Dur. Döveceğiz. Şimdi Liu Kang'i de döveceğiz.
Ama beni kulak kal.
Dur babacığım, şu an olmaz.
Baba beni kulak kal.
Bekle, bu oyundan sonra takacağım. Tamam mı?
Tamam. Uyuyacak. Bu da baba. Uyu bak.
Oo süper.
Bu süper. Ben kulak kal.
Babacığım bekle, şu oyun bitsin takacağım hemen. Tamam.
Baba şimdi bunu oynayacağım. Ve
Tamam. Liu Kang.
okey.
Liu Kang ölüyor Arden. Bu maçtan sonra arkadaşlara da bay bay de, kalanını bir sonraki seride atacağız, tamam mı?
Bu çok güzel.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Arden de burada sizleri daha çok bekliyor. Zaten bitti. Artık ikişer ikişer çıkıyorlar. Hoşça kalın. Görüşürüz de bay bay yap.
Hoşça kal. Geldi. Hoşça kal.